Hani sadece doldurup üzerine yapıştırma göstermiyorum ben sizlere. Kom hepsini gösteriyorum ki bilin. Hayır, hepsi, hepsini yapın demiyorum. Farkındaysanız. Her birinizde farklı bir tekniği gösteriyorum.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Hangisini yapmak istersin?
Aynen öyle. Diyorum ya ben size sadece dekopaj tekniğiyle, hani pirinciyi de, dekopajıydı, peçetesiyle ben size bir sene boyunca eğitim veririm. Hepsinde de aynı keyfi alırsınız. Zorluk mu? Hep pratik yollarını gösteriyorum.
Yine vereyim mi hocam? Orada hava kalmış.
Şimdi o yaydıkça gidecek o.